Bunlar da hayatımızın sevimli hayvanları. Kedicik.
Dura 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 duran abek, duran abek, araları yedin duran abek, duran abek, muradın alasın duran abek, duran abek, hurilere kalasın duran abek, duran abek.
Tarihi kapılar Kemaliye'ye has. Burada demir işçiliğini görüyoruz. Bunların e, birçok anlamları var. Kapıdaki motiflerin. Artık ağaç kısımları yavaş yavaş özelliğini kaybetmiş. Demir aksamlar paslanmış olsa da tarih kokuyor. Ve bu kapılar kim bilir hangi sevinçlere açılmış, hangi hüzünlere açılmış. Bu kapılardan e, kimler geçmiş, kimler gitmiş. Birçok anılar gizli bu kapılarda. Şimdi birçoğu kapalı, hep gurbetteler ama e, kapılar hala dimdik ayakta. E, gelip birilerinin açmasını bekliyor. Evet, taş duvarlar e, yapılmış. Bunlar hep e, çekişlerle e, yapılıyor. Kranlama diyoruz taşları e, çekişte bu vaziyete getiriyorlar, düzeltiyorlar. E, kranlandı yani o çekişleme olayına kranlamadı. Bu taşların arasındaki ağaçlar onlar hatıl. Yani hatta bir söz vardır. Duvarı hat, hatıl tutar, evi hatun tutar diye. Bu hat, hatıllar e, bu binanın e, taşlarının burada durmasını sağlıyor. E, bu taraf mesela betonlanmış. Bu çok iyi bir şey değil. Çünkü yağmur suları, e, beton bu yağmur sularını çekiyor. E, bu sefer bu hatılları çürütüyor. Bu iyi bir şey değil yani. Bu evlerde bunu uygulamamak lazım. Burada e, güneş ışığından e, kuruyor ve hatırlar çürümüyor ama beton e, suyu çektiği için Ahşap olanı hatılı zamanla çürütüyor ve zaten bu dikkat ederseniz çürümüş. Bu kim bilir kaç yüzyıllık bir ev, burada bir sıkıntı yok. Evet, işte böyle sokaklarda adam bile bulmak sıkıntı.
Dura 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 Duran ağabey, Duran ağabey, paraları yedin Duran ağabey, Duran ağabey, muradın alasın Duran ağabey, Duran ağabey, hurilere kalasın Duran ağabey, Duran ağabey.
Evet arkadaşlar, bu arkamızda gördüğünüz bina Lökhane. Birazdan içeri girince e, lök hakkında sizlere bildiğim kadarıyla bilgi vermeye çalışacağım. Burası Lökhane. Yöreye has bir e, ürün imal ediliyor. Buranın üst kısmı medrese. Eskiden medrese olarak kullanılmış. E, şu anda yöresel bir lokanta olarak hizmet veriliyor. Sol tarafımızda Kadıgöl'den gelen suyun akışını izliyorsunuz. Suyun hemen üst kısmındaki yer değirmen. Un değirmeni. Ee, şu anda e, ayakta kalan restore, restore edilmiş tek değirmenimiz. Eskiden bu değirmenlerden e, Kadıgölü hattı boyunca Fırat kenarına doğru birkaç tane daha varmış. Ama e, onlar da bakımsızlıktan ve e, gurbetçilik, e, bu alanda çalışanların bu işi bırakarak büyük şehirlere göç etmesi sebebiyle bırakılmış bir kültür. Şu anda bir tane e, un değirmenimiz var. O da faal olarak e, sol tarafımızda görülüyor. Onun altından hemen sular Akıyor coşkulu bir şekilde. Dilerseniz içeriye girelim. Lökü size anlatayım. Evet, burası da Kemaliye'de Lökhane. Lök, e, dutla cevizin dövülmesinden yapılan e, bir yöresel ürün. Bunun bir de beş ateşi var. Buna da bal katıyorlar. O daha farklı bir lezzet. Aslında bu kültür çok eskilerden geliyor. Ben çocukluğumdan hatırlıyorum. Rahmet olsun nenem dutunan cevizi döverdi. Biz ona tut unu derdik. Kaşıkla yerdik. Bu biraz daha farklı bir lezzet. Ee, içerisine bazı karışımlar ekleniyor. Ee, diri tutması için. Harika bir lezzet aslında. Ee, yöremize ait e, geliştirilmiş yeni bir lezzet. Yani şu anda ustamız da zaten bu ürünü hazırlıyor. Bir bakalım ne yapıyor, bir soralım. Evet Salim Usta, kolay gelsin.
Sağ olun, hoş geldiniz hocam.
Bu yaptığın ne abi?
Şu anda yaptığımız beş ateş dediğimiz badem, ceviz, bal ve şekerden yaptığımız tatlı.
Beş ateş. Evet, ben bademi unutmuştum. Bal dedim.
Badem, ceviz.
Evet, içinde badem de var.
Evet.
Löke göre biraz daha farklı bir lezzet. Daha kuvvetli bir lezzet aslında yani. Öyle değil mi?
Evet, lök sade dut ve ceviz.
Evet.
Bunda biraz şeker var yalnız.
Bunun içerisinde evet.
Badem, ceviz, bal ve şekerden yapıyoruz.
Şu anda paketleme yapıyorsun.
Evet, onu sıkıştırıp böyle rulo şekline getiriyoruz.
Bayağı emek isteyen bir iş. Ve zor bulunan ürünler artık. Öyle değil mi?
Evet.
Memlekette e, zor bulunan ürünler. Dut bahçeleri kurudu. Cevizler kurudu. Öyle değil mi?
Özellikle lök bitmiş bir kültürdü Kemaliye'de, unutulmuş bir lezzetti.
Evet.
İşte yeniden canlandırıyoruz.
Bunu yeniden gün yüzüne çıkardınız.
Evet.
Yörenin tanıtımı içinde
Evet, yörenin tanıtımı, yöredeki bir lezzetin bile kaybolması için değildi yani.
yani yok olmaya yüz tutmuş bir e, yöre kültürünü tekrar ayağa kaldıran e, ustalarımız bunlar.
Evet.
Biz de kendilerine teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Duran abek. Dura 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 duran abek, duran abek, araları yedim duran abek, duran abek, muradın alasın duran abek, duran abek, hurilere kalasın duran abek, duran abek.
Evet arkadaşlar, memleketim Kemaliye'de e, bugün biraz dolaşayım dedim. E, arka tarafımızda Orta Cami görüyoruz. Bu Orta Cami e, tarihi bir camidir. Onun solunda hemen e, Kadıgölü. Kadıgölü e, ilçenin içme suyunu sağlar. Buradan e, Fırat'a kadar e, ulaşır. Günün yirmi dört saati akar burası. Kaynak suyudur. Daha eski yıllarda e, bu alt kısımlarda e, elektrik santrali kurulmuş ve ilçenin elektrik ihtiyacı bu suyla e, Keban Barajı yapılmadan önce elektrik ihtiyacı giderilmiş. Bu büyük bir olay. Hatta ben bugün bile bunun yapılmasını e, tavsiye ediyorum. Kadıgölü harika bir kaynaktır. Güzel bir suyu vardır. Allah'ın verdiği bir nimet. yirmi dört saat böyle akar.
Yine görüldüğü üzere burada iki tane e, eski ev var. Muhteşem kapılar yapmışlar. Demir işçiliği muazzam bir şekilde. Yine ahşap da aynı ve fazla bozulmamış. Kapının çıkışındaki eşik alana rıhtım çakmışlar. Bu büyük taşlar da e, eskiden atlara binmek için atlara binmek için yapılmış taşlar. Yani atın üzerine rahat bir şekilde binmek için oluşturulmuş taşlar. E, Kemaliye evlerinin en alt katları bir kısmı ahırdır. Yani e, e, oradan hayvanlarını içeri almak veya yüklerini yüklemek için kullanılan alanlardır. Bu taşları da atlara rahat inip binmek için yapmışlar. Yine burada da iki kapı hemen hemen birbirine benziyor. Büyük ihtimalle ustaları da aynıdır. Görüldüğü gibi yüz yıllık bir ev. Ee, belki yüz yıldan daha fazla ama e, içerisinde çimento veya bugünkü koşullarda geliştirilmiş harçlar olmadığı halde duvar ip gibi duruyor. Orada hatılda görünen halkalar da hayvanları bağlamak için. Yani bir yerden geldikten sonra hayvanın bir yere kaçmaması için oraya bağlamak için yapılmış halkalar. Pencereler yine hep kepenkli ve e, kışın korunmak için. Evet, bu evde yakın bir zamanda onarılmış, restore edilmiş bir ev. Son zamanda Kemaliye'de tarihi evlerin bir kısmı restore edildi. Bu evde onlardan bir tanesi. Bu merdivenlerdeki taş işçiliği tamamen e, yerli ustalarımıza ait. Yine bu ahşap kısımları da Kemaliyeli ustaların elinden çıkmış. Güzel bir ev haline getirilmiş.
Memleketine bağlı insanlar baba ocaklarını onararak yıkılmasını engelliyorlar. Ve dönem dönem gelip burada baba ocaklarını tüttürüyorlar. Buradan kendilerine teşekkür ederim. Güzel bir olay. Bütün Kemaliyeli vatandaşlarımıza da baba ocaklarının yıkılmaması için ellerinden gelenlerini yapmalarını öneririm.
Dura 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 Duran ağabey, Duran ağabey, paraları yedin Duran ağabey, Duran ağabey, muradın alasın Duran ağabey, Duran ağabey, hurilere kalasın Duran ağabey, Duran ağabey.
Evet, burası da Eğin Konağı arkadaşlar. Eğin Konağı tarihi bir bina. Ee, işletmecisi Ethem Kılıç. Dededen kalan bu konağı butik otel haline getirdi. Kemaliye son zamanlarda turizme yönelmiş bir ilçe olduğu için böyle bir yer zaten ihtiyaçtı. Aslında e, ihtiyaçtan ziyade olması gereken bu. E, Ethem kardeşimiz dede konağını doğal haliyle e, butik otel haline getirip turizme katkı sağlıyor. Aslında Kemaliye'de buna benzer birçok konak var. Ve bu hemşehrilerimizin de bu tip faaliyetlere girişmesini isteriz. Çünkü asıl turizmcilik budur arkadaşlar. Yani turizm e, insanları e, minibüslerle getirip ilçe merkezinde beton binalarda yatırıp e, karınlarını doyurup tekrar geri göndermek değildir. Turizm e, bu tip faaliyetlerle insanları doğal ortamlarda yaşatmak ve ilçeye katkı sağlamaktır. Harika bir demir işçiliği yine de bu kapıda da görülüyor. Yerler olduğu gibi orijinal orijinal e, rıhtım taşları çakılmış ve desen vermişler. Bak çok güzel bir desen vermişler. Olduğu gibi bu giriş salon kısmı e, rıhtımlarla döşenmiş. Ev korunmuş, iyi bakmışlar bu eve. E, dedelerinin mirasına sahip çıkmışlar. Bu evde bir alt kat var, merdivenle inilen ve birbirine açılan bir sürü oda var. Bir sürü oda var. Burada misafirlerin ağırlandığı kısım. Dikkat ederseniz bayağı büyük.
Yine bu kısımda da aynı şekilde yerler rıhtım ve rıhtıma yine bir desen vermişler. Mutlaka bu desenlerin de bir anlamı vardır. Yapan ustalar güzel bir dekor yapmışlar. Karşılarda odalar var. Görüldüğü gibi. Bu tarafta yine butik otel olduğu için misafirlerin yatmaları için güzel yataklar yapılmış. Eğin konağında. Burada da kapılar korunmuş. Tertemiz mesela bu arıstak diyoruz, bu okların olduğu yerlere biz arıstak diyoruz. Oralar tertemiz, yüklükler hepsi korunmuş. Harika bir yer.
Dura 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 duran ağabey, duran ağabey, paraları yedin duran ağabey, duran ağabey, muradın alasın duran ağabey, duran ağabey, hurilere kalasın duran ağabey, duran ağabey, dura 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 duran ağabey, duran ağabey.
Şadan amca hayırlı işler.
Allah razı olsun kardeşim. Hoş geldin.
Nasılsın, iyi misin? Hoş bulduk. İyi misin?
Hamdolsun.
Bir tane sigara alayım.
Neredeyiz? Hangisi?
Kamel beyaz. İşler nasıl Şadan amca?
İyi olacak inşallah.
Allah kolaylık versin.
Geldim gördüm iyice boşandı.
Geldim gördüm, turizm var Kemaliye'de.
Maşallah.
Her taraf dolu. Ben de işte biraz kameraman Arda'yla e, bu gelişmeleri çekmek istedik.
Gözün aydın senin.
Onun için uğraşıyoruz.
Çok münasip olmuş.
Aşağı çarşıda turizm yok mu? Yukarıda var da onun için yani.
Bizlere intikal etmiyor.
Buraya kadar gelmiyor demek. Hayırlısı olsun. Belki ilerleyen zamanlarda aşağı doğru da turizm gelir.
Hayırlısı nasip artık.
Hayırlı işler Şadan amca.
Sağ ol, teşekkür ederim. Hayırlı.
Semender, Kemaliye yöresine ait bir hayvan. Biz buna yağmur böceği diyoruz. Bu dükkanda yeni açıldı. İsmi Böcük. Evet, dükkanın işletmecisi abimiz de burada. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz efendim. Hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Güzel bir mekan oluşturmuşsunuz.
İyi ettiniz geldiniz.
Allah hayırlı etsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şimdi Kemaliye'de son zamanlarda turizm revaçta olduğu için Böyle bir yerde bir ihtiyaçtı. Bu ihtiyacı da Sayın abimiz gidermiş oldu. Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah, teşekkür ederim efendim. Ne demek?
Onların bir kısmını kendisi yapıyor. Öyle değil mi abi?
Evet, bir kısmını.
Bir kısmını da dışarıdan getiriyor. Ama güzel bir dükkan olmuş. Buraya da bir sandalye koymuşlar. Kemaliye hatırası diye. Ben de oturayım şöyle. İnternette görüyorum fotoğrafları. Bana da kısmet oldu. İsim de güzel. Köç. Burası da ahşap bir ev. Restore edilen evlerden birinin alt katı. Burasının eski halini ben biliyorum. Harabeydi. Şimdi güzel bir şekil almış.
Geç.
Burada da ustamız bir takım çalışmalar yapıyor. Bunlardan e, yan odada gördüğünüz takıları ve süs eşyalarını imal ediyor. Aslında işte turizm yerlerinde bu tip şeylere insanlar çok dikkat ediyor, ilgisini çekiyor. Madem ki Kemaliye'de turizm var, bu tip şeylerin de olması gerekiyor. Evet. Karşıda Kemaliye'nin bir kısmını görüyoruz arkadaşlar. Aşağıda e, restore edilmiş evler var. Gayet güzel duruyor. Ama onun arasında e, betonarme binalar e, ilçenin bütün güzelliğini yok etmiş durumda. Ve çatıların üzerinde yine güneş enerjileri bu güzel görüntüyü mahvediyor. Görüldüğü üzere sıralı camiler Kadıgölü yatağının kenarına dizilmiş. Bu güzel ilçemizde bu beton binaların e, ve üzerindeki e, güneş enerjilerinin olmaması lazım aslında. Bir de e, fotoğraf çekerken en önemli dikkat ettiğim şeylerden biri de kablolar, direkler. E, madem burada turizm yapıyoruz, Turizm yapan yerlerde bu tip e, şeylerin e, görüntü kirliliğinin kaybolmasına e, çok dikkat ederler. Ama Kemaliye'de e, böyle bir şeyi e, göremedik. Sizin de izlediğiniz gibi sit alanına sokulmuş ahşap binalar restore edilmiş. Ancak o arada e, bir sürü betonarme binalar var. Ve güneş enerjileri yine keza e, binaların üstünde çirkin bir görüntü oluşturuyor.